Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle birlikte Barry'nin sualtı hapishanesinden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hapishane tamamen su altında ve yüzerek oynayabiliyoruz. Şimdi yüzerek yukarı çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu hapishaneyi su basmış arkadaşlar. O yüzden burası Barry'nin sualtı hapishanesi. Bakalım sizlerle Barry'nin sualtı hapishanesinden kaçmayı başarabilecek miyiz? Ay çok korktum, bu ne? Beni kandırdılar. Aa, suya düştüm. Olamaz. Ama arkadaşlar burayı çok uzak yapmışlar yani. Nasıl geçeyim? Neyse ki geçmeyi başardım. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar yüzüyoruz şu an. İyi, Barry'ler suya osuruyor. İğrenç. Şu an Barry'lerden kurtulmak için suyun altından yüzüyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde beni göremiyorlar bile. Haha. Hepsi bana yüzüyor, hepsi bana yüzüyor. Ay inanamıyorum arkadaşlar. Bütün Barry'ler bana doğru yüzmeye başladı. Gerçekten çok korkunç değil mi? Ama bir yandan da çok tatlı görünüyorlar bence. Su altında yüzebilmek için çok güzel dalış setleri takmışlar arkadaşlar. Bence gerçekten çok tatlı bir oyun olmuş bu. Bayıldım. Hemen devam ediyorum. Her yer suya gömülmüş. Hey bu ne? Bu ne? Ben burayı nasıl kazıyım ya? Suyun altında. Ay nereye düştüm arkadaşlar? Oha. Resmen balıklar var. O kadar suyun derinliklerine indik ki arkadaşlar. Her yer balıklarla dolu. İnanamıyorum. Neyse arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Bir şelaleden geçiyorum. Hazır mısınız? Ve şelaleden geçtim bile arkadaşlar. Aşağıdaki tuzaklara değmemek için yukarıdan yüzmeye çalışıyorum. Bu ne? Top mu gelecek yoksa? Hayır, top geliyormuş. Arkadaşlar suyun dibindeydim diye fark etmedim ama top geliyormuş. Bakalım şimdi. Top geçsin öyle yüzelim arkadaşlar. Çünkü burada yüzmek zaten zor. Şimdi tekrar topun geçmesini bekleyeceğim. Sonra hemen yüzmeye başlayacağım. Yetişebilecek miyim bilmiyorum gerçekten. Hayır, yetişemeyeceğim.
Son anda arkadaşlar, son anda. Ölüyordum neredeyse. Çok korktum. Şimdi hemen yukarıya tırmanıyorum arkadaşlar. Sonunda suyun içinden çıkabildim. Yine mi su? Hayır, Barry orada. Hayır Barry, lütfen dur. Şunu bir çevireyim. Hayır, beni yakalama. Beni yakaladı arkadaşlar. Ödümü kopardı ya. Of. Neyse ki düğmeye basmıştım arkadaşlar. Hey, bu ne? Titanic. Arkadaşlar hemen şuradan geçmemiz lazım. Çabuk. Geri gel. Hayır ya arkadaşlar, nasıl çıkmaz oraya ya? Yanlışlıkla jet çantasına tıkladım çünkü. Oha. Beleşe jet çantam mı var? O, uçuyorum. Ben uçmak istemiyorum. Şaka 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 şaka. Uçmak istemiyorum. Zıplamak istiyorum. Oo, çok havaya zıplıyorum. Çok iyi arkadaşlar. Çok yükseğe zıplayabiliyorum. Ben bunu açalım. Hadi. Başaracağım. Oo, bir de bunun üstüne bir hız da içelim arkadaşlar. Artık hem hızlıyım hem yükseğe zıplıyorum. Oha. Çok iyi. Uçarak gidiyorum resmen. Hayır. Hayır. Öldüm ya. Neyse öldüm ama geçmedi arkadaşlar. Yani o kadar yükseğe zıplıyorum ki hesaplayamadım bir an. Ay arkadaşlar, böyle de iyi mi oldu, kötü mü oldu? Anlayamadım. Tutturamam diye korkuyorum. Ama çok eğlenceli böyle geçmek. Evet arkadaşlar. Ben zıplayabiliyorum. Lütfen açılır mısın? Oo, çok havalı. Şuna bakın. Uçuyorum. Oha arkadaşlar, çok yükseğe zıplayabiliyorum. Hile gibiyim resmen. Vanaları açmama bile gerek yok o zaman. Yes. Arkadaşlar hem çok hızlıyım hem hile gibiyim. Vay, şuna bakın. Ölmeme bile gerek kalmıyor buralardan. Çünkü ha, takıldım. Bu makine beni yönlendiriyor. Hayır. El çantasını kullansam. Kullanamıyorum. Takıldım. Kendimi böyle yavaş yavaş yere indirebilirim bence. Hadi. Ha, iniyor yere. Az önce iniyordu.
Aha indim. Hadi arkadaşlar bunu başarabiliriz. Başardım. Hey ne oldu? Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Neredeyim ben? Hayır. Ama ben yüzüyorum. Olmaz ki böyle. Rehberi koşuyor, ben yüzüyorum. Olmaz böyle, olmaz. Hemen şu şeyi almam lazım. Al, al bakalım, al bakalım sana. Ya suyun altından nasıl ateş etmeyi başarabiliyorum acaba? Eyvah arkadaşlar, böyle ateş edemem. Hemen bir yere çıkmam lazım. Ama o da geliyor. Başka bir yere çıkmam lazım. Aa, sıkıştı, çok iyi arkadaşlar. Sıkıştırdık Barry'yi. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok iyi oldu. Sıkıştırdığımız için rahatlıkla geçebildik burayı. Hemen devam ediyorum. Böyle yüzecek miyim hep? Burada ne varmış? Hayır arkadaşlar, tabii ki de tuzak. Yani uçurdu resmen beni. Buradan da zıplayamıyorum su var diye. Merdivenlerden çıkacağız arkadaşlar. Evet. Ve çıkışa geldik bile arkadaşlar. Bu lazerleri de geçersem eğer tamamdır. Bu hapishaneden kurtulmayı başarmış olacağım. Gerçekten bu çok heyecan verici bir şey arkadaşlar. Barry'nin su altı hapishanesinden kaçıyoruz resmen. İnanamıyorum. Hemen devam edelim. Bakalım hala zıplayabiliyor muyum? Hayır. Peki jet çantası. Haha. Karşıya geçebiliyorum. Arkadaşlar ve son bölüme gelmiş bulunuyorum. Şimdi Barry'nin robotunu yenmem gerekiyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde robotu yenmeye çalışacağım. Bence başarabilirim. Jet çantam var. Bir şey olursa sıkışırsam uçacağım arkadaşlar. Ama o kadar az kaldı ki canı gerek bile yok. Ve tada arkadaşlar, gördüğünüz gibi Barry'yi yenmeyi başardım ve Barry'nin su altı hapishanesinden kaçıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.